Herkese merhabalar, ben Bartuğ. Bugün Minecraft Solar Survival bölüm 3'teyiz. Ufak aksilikler yaşadık, oyuna tekrar başlamak zorunda kaldık o yüzden. Biz de hızlı bir şekilde game modu açıp tekrar adaları kurduk. Eşyaları tekrar aynı şekilde hazırladık. Eskisi gibi. Hadi gidelim.
Gidelim Bartuğ.
Let's go. İki kişi oynuyoruz bugün. Muhammed var bir de.
Merhaba arkadaşlar.
Hayvanda!
<laughs> Düştüm.
<laughs> Muhammed var dedim, öldüm.
Ben de aynı.
Abi dur bir dakika. Allah'ım ya. Sen de mi düştün?
Evet. Ha, şimdi üstte doğdum.
Ah ne güzel.
Neyse, kısmet değilmiş.
Aynen öyle.
Düşmek varmış demek ki bugün.
Bugün de ölelim.
Yani. Geçen sefer çok güzeldi. Çok zevkliydi ya.
Aynen. Şimdi ben demirleri attım or chest'e. Sen oradan alırsın.
Demirler, demirler bende şu anda.
Ha, yaparsın item'ı, ben yavaştan yardırıyorum.
Tamam.
Güneşe doğru gideceğiz. Lanet örümcek belanı versin ya. Bakalım neler çıkacak orada karşımıza.
Kılıç yapayım da demirden.
Buradaki goldları sonra toplarız.
Ve bu arada dördümüz gitti. İşte
Aynen dördümüz gitti. Cobblestone var bende. 3 tane 64'lük.
orada toparlarız biraz.
Gerçi burada toplarız aynen. Şu alevleri söndürelim önce.
Ama güneşin içinde yok. O gittiğimiz var ya, yanan yer neresi orası? Merkür'ün orası.
Güneşin içinde yok, en üstünde var zaten.
Güneşin içi de var.
Ama malzemeler en üstünde.
Ha, malzemeler evet en üstünde.
Oo, buraya nasıl gideceğiz? Şöyle. Bir dakika, ben bir merdiven şeklinde yapayım. Güneşten lav akıyordu değil mi?
Evet.
O zaman dur. Yukarıdan gitmek zorundayız.
Bu arada elmas buldum.
Al o zaman. Dursun yanımda.
Aldım.
İlla iş görür. Hoppala.
Şuraları kırayım ben.
Ben de yolu yapıyorum. Hoppala.
Biraz şuradan cobblestone toplayalım. Lazım olacak çünkü. Yol yap.
Ben sana... Neyse sen topla oradan, bendekiler yeter.
Sen orada şey yap. Yolu hazırla.
Tamam. Ben merdiven tarzında yapıyorum.
Bu arada bu benim ilk videom.
Aynen, ilk defa. Serileri beraber yaparız Muhammed'le bundan sonra. Zaten görürsünüz.
Aynen. Bayağı bir zevkli olacak arkadaşlar artık.
Aynen, bayağı bir zevkli olacak.
Ha, bu arada Minecraft'ta ben yeni başladım sayılır. Sadece temel şeyleri biliyorum. Ama
Yavaşla yavaşça olur her şey. <laughs> Yavaş yavaş olur.
aynen.
Şu ışıklar da lazım olacak. Onları da toplarız.
Hı. Ya zaten
Işıklandırma yaparız.
yol boyunca ışıklandırma yapmamız gerekiyor şu anda.
Aynen.
O yüzden onları almamız lazım.
Şart yani. Herhalde bu kadar yeter. Değil mi?
Yeter yeter, üstüne
Yoldan merdivenden çıkabiliyorsun değil mi? Sorun yok.
yok, çıktım şu anda yanındayım.
Tamam. Buradan yardırırız artık diye düşünüyorum. Evet. Şöyle biraz kazayım ben.
Ben kırmaya başladım. <laughs>
Ben de. Bunlar lazım olacak. Şu an en üste çıktım. Orada chest var. Chest'i alayım.
Sen chest'i al, ben buradan yavaş yavaş kıra kıra.
Tamam. Ben de şuradan kırıyorum biraz.
Buradan. Aha lav.
Dikkat, ölmeyelim. <laughs>
Lava denk geldim. Biraz yukarı çıkalım en iyisi.
Gel en üste gel istiyorsan.
Aynen. En üst
En üst en tehlikesiz yer şu an. Buradan sıra sıra gideriz aynen.
bizim için. Bunlar şu anda biraz işimize yarayacak ama bunun içinde maden var mıydı yok muydu onu hatırlamıyorum. Videosunu izledim sadece.
Abi benim bildiğim kadar yok. Çünkü lav olması lazım ya, içi full. Ama bakarız, ineriz aşağı kata kadar.
Olmazsa şu ortalardan bir yerden ben bir arayayım. İçindeki lav ne var ne yok.
O zaman ben de yukarıdan ineyim. Ama evet, dediğim gibi full lav yani. Yukarıdan bile kazdığım zaman direkt lav var. Yani hiç boş yer yok.
Aynen şu anda lava denk geldim.
Burası direkt lav ya. Sadece üst taraf var. Bence buradan gidelim. Bunlar yeter herhalde ya. Kaç tane oldu sende? Bende 2 tane 64'lük var. Bir de 36'lık var. 29'luk pardon.
Bende de aynı sanırım. Bir bakayım, bende 28'lik var.
Yeter herhalde ya. Zaten full slot gerekiyor ama çok ihtiyaç olursa yine geliriz, zaten duruyor.
Yani buradan bakayım nereye gideceğiz.
O Nether'lı yere gidelim. Hani ilk başta gösterdiğim yer vardı ya. Zaten buradan gidiş yok başka yere.
Tamam. O nether'lı yere gidelim.
Ben gidiyorum yavaş yavaş.
Ben arkandayım.
Şöyle dikkat dikkat. Diamond sende değil mi?
Evet ben de.
Tamam, onu chest'e bırakırız. Bir diamond daha bulursak. İşte iki tane daha. Bir tane pickaxe yaparız. Ömür boyu kazarız artık.
<laughs> Ya bir de benim yükseklik korkum var. O <laughs> belli ediyor kendini.
<laughs>
O yüzden biraz
Bir de şurada gold var. Gel. Sende iron pickaxe var değil mi?
Iron Pickaxe var.
Gel şuradaki goldları hacılayalım.
Tamam. Ya biraz korkak iniyorum bir yerlerden.
Gold'dan.
Arkadaşlar yanlış anlamasın onu.
Ben bu arada müziği kapatayım. Baya çok olmuş. Evet. Yeni fark ettim bunu.
Tamam. Şurada
Bende kalmadı. Şurada var. Altını kazıyım mı? <laughs>
geçen sefer altımı kazdı. Aşağı düşürdü beni arkadaş da.
Aynen, her şey gitti. Bütün her şeyimiz gitti.
Ya
Sen artık gelirsin <laughs> orada. Ben kendi yolumu <laughs> yaptım.
şurada altın var şurada da. Onları da alayım geliyorum ben.
Tamam. Ben de fırına atıvereyim bunları. Gelmişken.
Tamam herhalde. Evet.
Şurada da diamond vardı. Evet var. Şu diamond'ı alayım. Aldım.
Ben gördüm diamondları almıştım ama
Aynen öyle.
şimdi bir üste dönelim ben.
Aynen. Ben şu fırını açayım. Kol var mı? Var.
Ayrıca bir de bu yola kapatalım bu yolu. Şu anda bir iş yok.
Aynen, güvenli almamız lazım. Canımız yanacak yoksa. Aa, bir tane daha var değil mi diamond sende?
Hı hı.
O zaman 3 tane oldu. Bir tane pickaxe çıkar.
Emre Bey küstünüz mü?
Yok. Emre yok anneciğim.
Hı?
Bayağı işe yarayacak. Şu yünü koyayım ben de gidip bu arada. Orange wool bakalım nerede? Purple, black, lapis, iron, gold, diamond. Sıp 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 sıp. Yellow, light, orange bulduk. Üçüncüyü de yerleştirmiş olduk bu arada. Şimdi Nether adasına gidelim. Ben yolu yavaştan yapıyorum.
Tamam. Ben de altınları koydum.
Ben de koymuştum.
Diamond
İçine koyaydın. Sen istiyorsan pickaxe yap, diamond al. Sen de dursun.
bence ben pek neyse alalım ben de dursun.
Dursun dursun.
Sıkıntı olmasın da.
Yok. Kaybedersek ölürüz. <laughs> Gerçi ileride çok bulacağız. Sorun olmaz. Başlarda. Seni öldürmemeye çalışalım.
Bu arada tamam bu arada buraya bir aydınlatma yapalım istersen bu üste. Sen git ben buraya bir aydınlatma yapayım.
Tamam. Ben yolu yapayım. Döneyim sonra yaptıktan sonra. Yardımcı olurum. Chest'e bırakmıştım ben tozları.
Hı hı, topluyorum şu anda onları.
Sen oradan toplarsın.
Full slot değil mi şu anda? Yapılması gerek.
Aynen aynen, full slot'tan yapıyorsun.
Yaptım ama olmuyor. Full slot yaptım.
Hiç boşluk kalmıyor. Galiba ortada mı boşluk oluyordu?
O da değil.
Allah Allah, full slot olarak biliyordum ben. Yanlış herhalde.
Ben de öyle biliyorum ama.
Bozulmuş.
Allah Allah.
Google'a sor istiyorsun. <laughs>
Bir Google'a sorayım ben onu. <laughs> Yani benim bildiğim full slot.
Ben de öyle biliyordum. Ben değiştiğini zannetmiyorum. Ben değişmez, nasıl değişecek zaten.
Bir deneyelim. Hatta benim şey var. Kendim yardımcı olsun diye şey yapmıştım. Minecraft'ın ama
Haydi bakalım. Öldüm evet.
crafting list yapmıştım. Öldün mü?
Neyse aşağı atladım öldüm hani. Adaya atladım öldüm de.
Ha.
Tekrar gideceğim. Denedim atlanıyor mu diye de. Az canlı denedim. Orada güneş batıyor. Oraya tekrar gideceğim. Herhalde ölmem bu sefer. Bakalım. Çok yüksek değil ya. Ama öldüm.
Ben şey bulayım. Işık gel. Ha, 4 slotmuş.
Ha, 4 slot muymuş?
Evet, sadece 4 slotmuş. Aynen.
Şuraya su açayım da suyu atlarım bir dahaki.
Şu anda ışıklarımız hazır. Ben burayı aydınlatıyorum.
Burada benim eşyalarım kayboldu. Lanet olsun. Heh, bir tanesini buldum. Zaten başka bir şey yoktu herhalde.
De bizim bir yatak bulmamız lazım bu arada.
Ben yanlış hatırlamıyorsam bir tane adada chest vardı. Orada tüy var. Tüy, pardon yün var.
Yün var. Yün de olur. Tüy de olur.
Şeyden acaba bu yünlerden yapılıyor mu? Renkli yünlerden biliyor musun?
Ya, bildiğim kadarıyla yapılıyor olması lazım. Ben kontrol edeyim şeyden.
Sen bir aynen kontrol et.
Açık zaten.
Açık bir ada var.
Evet, renkli yünlerden oluyor.
İyi o zaman. Bu arada zombi geldi. Kalleş köpek attı bir aşağı.
Öldün mü?
Hayır. Beni fırlattı. Geldi o da. Şimdi ağzını sıçayım. Dur bir dakika. Öldü tamam. Lan öldüm sandım.
Şu anda ben burayı çok güzel aydınlattım ama dengesiz aydınlattım inşallah.
Minecraft çalışıyor. Minecraft Belediyesi. Tamam ben kurdum düzeni. Oldu yani. Merdiven.
Tamam, yolda sadece yaratıklar var. Ben sabah olmasını bekleyeceğim. Sen de oraya bir yere pus bir şey yap.
Aynen, ben zaten içeri girdiğim zaman şimdi sorun olmaz. Burada iron var bayağı bir. Bunları toplayayım.
Güzel. Bayağı bir işimize yarayacak.
Aynen öyle. Bayağı bir iş görür.
Bu arada bir de meşale.
Meşale lazım. Ben için.
Ben hemen alttan biraz şey toplayayım. Kömür.
Aynen. Şeyde de kömür var. Fırınlarda da var. Onları da kullan istiyorsan.
Yok, onlara dokunmayayım ya. Fırınlar nasıl? Allah! Ödüm koptu. Silverfish çıktı. <laughs>
<laughs>
Bir an dedim herhalde lavı gördüm biliyor musun? Lavı görünce lavın içine mi düştüm ya dedim.
Oo. Bayağı nether kastım ben bu arada. Zaten çok kolay kırılıyor.
Güzel.
Yol için çok güzel oluyor bunlar. Hemen kırılıyor. Şu adayı bildiğin sömürüyorum. Herhalde o dediğim chest buradaydı. Büyük ihtimal buradaydı. Çünkü zombi sesleri geliyor aşağıdan.
Ya illa orada olmasına gerek yok. Günlerden de yapılabiliyor mu? Zaten gidip ben şimdi olmadığı bu geçtiğimiz adalardan hemen yakınındaki adaya gider. Oradan da yün alabilirim.
Bakalım burada chest'ten ne çıkacak? Yine haricinde. Bu arada kazmam bitti. Çok güzel. Harika.
Valla benim bir taş var. Bir demir var, bir de elmas kazmam var.
Benim hiç kalmadı ve ben geri de dönemem herhalde. Bakayım bir ama. Kılıcım var. Dönebilirim belki. Bakalım.
Bu arada yiyecek sorunu halledemedik değil mi?
Yok, onu halledemedik. Herhalde zombilerden çıkan çürük etleri yiyeceğiz.
Ben kendimi aşağı atayım o zaman.
Aynen, attık bir şey yok.
Üstümü
Bizim işte o chestlerden seed bulmamız lazım. Yani tohum. Tohum bulursak yiyecek sıkıntımız çözülecek.
Tohum değil ki. Kemikten de tohum yapabiliriz. Kemik tozuyla da yerde ot çıkartıp da
Ha, gerçi o da doğru, evet. O zaman öyle bir ayar yapalım çünkü yemek sorunu atlayarak çözmemiş oluruz.
onu ben bir şey yapayım da bir bakayım. Nasıl olsa kemik bol bol var.
Aynen, kemik bayağı var. Geldim bu arada. Şu iron pickaxe alayım. Bir tane daha iron yapayım.
Hop. Bir dakika.
Fırına 6 tane iron attım ben.
Benim iron pickaxe'imi verebilir misin?
<laughs>
Bu arada.
Çaldım. Çaldım pickaxe. Ben 2 tane yaptım kendime.
Tamam. Sen de kalsın.
Tamam, bir tane seed çıktı. Yeterli bu bize. Ha, ikincisi
Aynen yeterli. Sen onu hallet o zaman.
üç tane seed çıktı. Tamam.
Meşale yaptın mı sen?
Meşale yapıyorum şimdi.
Tamam.
Ben craftlarla ilgileniyorum. Sen gidip adaları geziyorsun.
<laughs> Aynen.
Ah, meşale.
Sağ ol. Ben gidiyorum tekrar yardırmaya oraya.
Giderken de yola meşale koyarsan iyi olur. Canavarlar doğmamış olur.
Tamam. Hallettim şu an.
Ben de çapa yapayım kendime.
Maşallah 2 dakika adadan ayrıldık. Irzına geçmişler. Oo, burası çok sakat. Ben buraya hiç girmesem.
Bekle biraz istersen.
3 tane creeper var.
Bekle. Bekle istersen.
Bayağı zombi var. Yatak yapmış mıydın?
Yatak yapmadım. Birazdan gidip yapacağım. Gün sabah olmasını bekliyorum.
O zaman ben gidip şey alayım. Yünleri toplayayım.
O da olur.
Sana getireyim şu adadan.
Ben şimdi şeyle uğraşıyorum.
Anladım anladım. Ben gidip onu halledeyim şimdi. <clears throat> Burayı nasıl bir bari? Ha şey, korunmak için mi yaptım?
Evet, korunmak için yaptım. Geliyorlar bak, görüyorsun.
Aynen. Neyse öldü. Bir tane daha kemik çıktı.
Ama bak Creeper'a dikkat et. Geçen seferki gibi olmasın, olur mu?
Niye öyle dedin şimdi? Önümde creeper var.
<laughs> Ben o yüzden zaten söyledim.
<laughs> Ya. Yok, yol patlamadı da. Ben patladım. Burası ne olmuş böyle ya?
Ben kazdım.
Yol mu yaptım böyle?
Yok, şey yapmaya çalışıyorum şu anda. Ekmek için yani su hazırladım ya, suyu ekmek için yer yapıyorum kendime.
<laughs> Bütün her şeyim gitti ya.
Neyse, elmas kazma bende, sıkıntı yok.
Yani bayağı bu salaklıklardan dolayı kaybettim her şeyi. Lan. Yolun ırzına geçtim ben yine. Biraz nether toplayayım da. Oldu mu? Lav sönmemiştir inşallah. İyi, yok sönmemiş.
Sönmemiştir.
Yok yok. Ben bir kere oynarken söndürmüş. Dur be, çıkayım. Tüh.
<laughs>
Çıkarken <laughs> kafamı 4 koydum toprağa.
Yani şimdi şey yapıyorum. Ekmek için yer ayarlıyorum bize. Ekeceğim de şimdi. Ektim de.
Ekmek oldu mu? Hani tohum çıktı mı?
Tabii çıkarttım.
Tamam o zaman.
Onunla uğraşıyordum zaten.
Bu arada ağaç ekeyim mi? Gerek var mı ağaca?
Ek ya, ne olur ne olmaz. Gerçi şeyde de var ama.
Base'de bayağı bir ağaç var.
Bayağı var evet.
Yeter bu bize.
Kasmıştım. Bu adaya da giriş yapamam ki ben. Burası da bayağı kötü. Ben Nether adasına döneyim, zaten bir pickaxe'im var yanımda. Ben sana şuraya tekrar bir barikat çekeyim.
Ben kendimi savunabilirim, sıkıntı yok.
Güneş doğuyor değil mi? Evet. Yavaş yavaş doğacak herhalde.
Ve bu donmaya ne yapacağız onu bilmiyorum ya.
Ne doğması?
Bu donuyor.
Su mu?
Evet.
Onu işte herhalde su kovası yapmamız lazım bir tane. İstiyorsan bir tane su kovası yap. Su kalsın orada. Ya da kazarsın.
Ya şu anda zaten hallettim. Şu anda hani 3 tane diktim. Onlar büyüsün diye şey yapıyorum.
Niye donuyor onu da bilmiyorum.
Şu aşağıda bu ilk başta toplamak için, demiri toplamak için yaptım.
Allahu Ekber. Bana geldiler çok pis.
Oraya tarla yap.
Oo, bu arada bir öldüm. Chest'in oraya gittim direkt. Chest'i buldum. Creeper sağ olsun.
Bu arada istiyorsan gelebilirim. Sabah oldu.
Aynen gidelim çünkü tecavüz var orada.
Ama ben tam da şey için uğraşıyordum.
Bence gidelim çünkü çok pis tecavüz var aşağıda. Bütün herkes aşağıda. Parti var.
Tamam, bir kova yapalım.
Hem bir kova yap aynen.
Şuraya ekinleri,
Bir kılıç al gel ya. Öyle diyeyim. Bir de pickaxe al gel.
elmas kazmayı ben yerine bırakayım.
Neymiş?
Şimdi nereye gittin? Nether'ın oraya mı?
Nether'ın oraya gittim de buradan aşağıya atladım. Kaçış yolu yaparken. Bütün canavarlar çıktı ortaya. Evet ve slot bomboş şu an. Çok güzel. Oo. Bu meşaleyle kapatılıyor bu slot. O şeyi buldum bu arada. Kırmızı yün ve yiyecek buldum. Bayağı bir.
Bu arada sen ne tarafa gittin? Öbür Nether'a mı gittin? Ha, sen oradaki Nether'a gittin.
Oradaki litre gittim. Zaten görürsün bir tane yol yaptım aşağıya patladı.
Evet.
17 tane de deri buldum.
Tamam.
Pumpkin buldum.
Güzel.
Sonra şey buldum. Şeker kamışı var.
Tamam. Şeker kamışını da getir.
Hocam de bana bir kazma lazım. Buraya gelebilir misin?
Geliyorum. Geliyorum ama yolu yok etmişsin. Üstünde de hiçbir şey yok.
Nasıl geçmiş?
Yol patlamış.
Sen nereye gidiyorsun?
Nether'a.
Doğru gidiyorsun değil mi?
Yani şu yol patlamış olan yer yok mu? Merdiven patlamış hatta.
Alt tarafı değil mi?
Yani bak oradayım. Sen üstü altındasın zaten.
Gel atla buradan. Atla oradan ya. Bir şey olmaz. Yolu çıkarız, çıkışta yaparız.
O da öldü.
Hurra!
Bom çıktı ondan. Gel şuradan. Chestler buradaydı. Sömürdüm bütün kasayı. Şu şeyi yıkalım da. Experience geliyor, tecrübe.
Hani yıkmasaydın
Neyi?
onu
Niye?
<laughs> lazımdı zaten bize.
Ha şey, bon için mi diyorsun? Kemik için mi?
Hı hı.
Tüh, neyse buluruz herhalde ya. Ben şu redstone'ları alayım. Yarar mı? Yapar mıyız bir şeyler?
Bir şeye yaramaz herhalde ya.
Yani toplayayım dursun ya.
<clears throat>
Buradan kırmızı yün de aldık. Yardıralım.
Beni buraya niye getirdin?
Valla bilmiyorum. İşe canavar vardı. Sabah oldu. Hepsi gitmiş orada. Kaybolmuş. Ben şunları kazasız belasız bırakayım. Bayağı bir yiyecek falan buldum çünkü.
Tamam. Ben de geliyorum hemen. Buradan nasıl çıktık sen?
Vallahi altıma vura vura çıktım şey.
<laughs> Allah'tan çabuk kırılıyor bunlar da ya.
Ha, hemen yol tecavüzü uğramıştım daha.
Ben gideyim şey yapayım. Tarlayı bitireyim bu arada. Tam tarla yapıyordum. Yarısını bıraktım geldim buraya. Ay, ya
Biraz sıkıntı olacak çıkarken.
çıktım. Çıktım.
Kuş tüyü var. Bunları da ok mok yaparız. Keşke wool'ları alsaydın oradan ya. Yünleri.
Aldı.
Aldın mı?
Aldım.
İyi o zaman yatağı yapıver. Unuttum ben o zaman. Ben de şu gidip kırmızıyı dikeyim.
Bu arada kova nasıl yapılıyordu?
Göstereyim bir dakika. Red ball.
Gösterme yapsan bana.
Ben yapayım işte yani. Göstereyim derken. Denemem lazım, hatırlamıyorum bayağı oldu. Şöyle şöyle. Böyle miydi lan? Nasıl yapılıyordu?
Ben bize yataklarımızı yaptım.
Allah hatırlamıyorum ki ya.
Tamam, crafting'den bakayım ben hemen.
Cauldron. Vallahi hatırlamıyorum ya. Unutmuşum.
Tamam, crafting'den bakıyorum ben.
Ben demirleri attım. Şeker kamışını falan da attım her şeyi.
Hepsini kasaya at, kasada dursun. Ben onları oradan alacağım.
Aynen öyle. Attım.
3 tane demir külçesiyle yapılıyormuş.
He şey tamam. Alt aşağı sağ değil mi?
Sol üst 2, yani sol orta.
Bir ortaya değil mi bir de?
Tamam.
Bir de sağa taraf.
Bir alta yani üst alt üst öyle söyleyeyim sana.
Şimdi hangi adaya gidebiliriz buradan? Hı?
Diğerine gidelim.
Nereye? Şu karşıya mı?
Karşıya.
Yanan adaya.
Yanına adaya. Ondan sonra istersen ya da gitmeden önce de şeylerle de uğraşabiliriz. Yıldızlarla da. Göktaşı ya da yıldız ne diyorsanız.
Zaten oradan giderken yıldızlarla uğraşacağız büyük ihtimal.
Ben bu arada şuraya bir şey yapıyorum bizim için. Tarla maksat.
Aynen o zaman. Ya da ben şey yapayım. 3. bölüm burada bitireyim. 4. bölümde oraya gidelim.
Tamam.
Öyle yapalım.
Olur.
Evet arkadaşlar, 3. bölümün sonuna geldik. 4. bölümde görüşmek üzere. Herkese iyi günler.
Kendinize iyi bakın.